Mahmud Efendi Hazretlerimizin sohbetlerinden takvanın üç tane basamağı vardır. Birincisi La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Buna inanan alnını secdeye koymasa da takvanın birinci basamağındadır. Bu insana neyi kazandırır? Ebedi cehennemde kalmamayı kazandırır. Yani insan iman etmeli, inandım demeli. Hiç namaz kılmasa da, oruç tutmasa da dosdoğru bir iman sahibi ise bu insanın kurtulması büyük ihtimalledir kardeşlerim. Evet, cehenneme girse de en sonunda ne olur? Çıkartılır. İkinci, eh, birinci basamakla beraber emirleri tutup yasaklardan kaçmaktır. Bu da insana doğrudan doğruya cennete girmeyi kazandırır. Üçüncüsü, diğer iki basamakla beraber Allah'ı hiç unutmamaktır. Bu da insana Allah'ın cemalini kazandırır. Rabbim Celle Celaluhu şu üçüncü basamağı cümlemize nasip eylesin. Zat-ı Pak-ı Sübhaniyesini nasip eylesin. Amin. Kavuşma günü kullar Mevla'yı ve amellerine kavuşacak. Cennette var, cehennemde var. Tedbir alın, nefi, nefis kandırır. Allah kerimdir der diye devam ediyor sohbet kardeşim.